Çocuklara da hazır birileri bakarken yani seni alam böyle bir gezdirem, ne bileyim olur ha hani bir yemeğe falan götürem diye öyle bir soram dedim. Tabii sen için bir mahsuru yoksa.
Ne bileyim, laf söz olmasın sonra.
Sen bir hede vallahi billahi. Ben herkesin sesini kısarım ha.
Ne haber Ecem, hoş geldin. Nasıl geçti çiftlik?
İyi geçti.
Efendim Ali.
Sinem neredesin ya? Kaç saattir arıyorum, açmıyorsun telefonunu.
Ay ne bileyim ben, kaç tane değil yani, müzik çalıyor, spor yapıyoruz. Söyle.
Akşam yemeğe davetliyiz.
Nereye?
Restoran zinciri işini aldık. Orada alacağız. Gider miyiz?
Ya ne olur bir gün izin yapıyorum. Onda da iş yemeğine mi gideceğiz ya?
Ya Japon restoranı. Sağlıklı yani, diyet, her şey çiğ balık bile çiğ yani.
Ha. Diyete ihtiyacım var diyorsun yani. İnadına mı gıcıklık yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Bir git. Bakarız.
Ay, ay. Allah Allah. Ya diyet falan yapıyor, bizim çekiyor herhalde şu an, anlamadım ki.
Ay, Japon restoranı ha?
Ya ben hocam kebap götürmeye çalıştım ama nereye gideceğimizi bilmiyorum yani. Şimdi diyeyim ki bu bizim kebapçı Ruşen var ya, ona mı gitsek acaba? Ama ona da gitsek iyi mi? Ağam haber gider vallahi. Ondan sonra uğraştırır.
Sen boş ver kebapçıyı ya. Japon restoranına götür Hamiyet ablayı. Bak bu aralar en meşhur yer burasıymış. Yakışır sana benim ağam.
Japon restoran diyorsun ha?
Gel sen beni dinle, süper havan olur. Hem ne kültürlü adamlar sana be Hamiyet abla.
Öyle mi?
Ha öyle diyeyim. Kapat telefonu, işim var.
Kıramadım ben de, ta Urfa'dan gelmişler ağam.
Tanımıyorum ben bu arkadaşları.
Yok ağam yani çarşıdan da ne bütün aşağıdan çocuklar yani.
İyi git bakalım. Başı belaya sokma ha.
Sağ olasın. Allah razı olsun ağam. Hanımım sen de müsaade etsin.
Ağan izin verdiyse git hadi.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Maho. Bu kart istemiyor.
Yok ağam olur mu? Sağ olasın, Allah razı olsun. Sağ olasın.
Senin şeyde karşıda akrabaların mı vardı ya Hamiyet?
Evet vardı Sinem Hanım.
Aa, ay ne bileyim hiç söylemedin de ben o yüzden şey bilemedim. Kusura bakma yani. Ondan sonra.
Yo yani fırsat olmamıştır.
Senden büyük bir kere o Mehmetcan. Sana yüz vermez. Hiç boşuna heveslenme.
Bir de bizim memlekette olsaydık almıştı başlığı. 50 dönümlük arazi hem de sulak yerden yani.
Çüş yani Fettah. Ama kızı hiç kimse tavlayamıyor ha. Yanına gelen çarpılıp geri dönüyor. Kızlar sempatik erkekler sever oğlum. Merhaba, benim adım Mehmetcan. Senin adını duymadım.
Söylemedim de ondan.
Niye? Adın
Adım o kadar önemli mi?
Evet önemli. Çünkü bu kadar güzel bir kızın bir ismi olmalı.
Müjgan. Adım Müjgan.
Seni tanıdığıma memnun oldum Müjgan. Oturabilir miyim? Bu okuldan değilsin galiba.
Değilim. Misafir sayılırım.
Kimin misafiri?
Biliyor musun? Ben seni tanıyorum.
Nereden?
İsminden. Okulda epey meşhursun.
Övünmek gibi olmasın ama biraz öyleyimdir.
Helal olsun abi. 2 dakikada tavladı fıstık gibi kızı.
Nesi fıstık? Çarpı bacaklı bir kere. Saçları da süpürge gibi. Ama elektrikli süpürge. Sen de her şeyi kıskanma be kıskanç. Sen bana mı dedin onu?
Kendiye mukayyet ol, sonra bozuşuruz.